Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Arkadaşlar bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi videoya geçelim.
Bir gözümde var Sharingan, ondan yaratmaz tahribat. Kafamın içi Taliban, Sasuke'ye dedim ki inat. Diğer gözümde Rinnegan, yani ben Madara Sama. Önümde eğilecek onlar ordu ve Madara Sama.
Evet arkadaşlar. Bugün evi genişleteceğiz değil mi Efe?
Hı hı.
Evi genişleteceğiz. Ama bunun için ne yapmalıyız? Odun toplamalıyız. Hadi git bakalım sen odun topla. Bende odun var zaten. Ben evi genişletmeye başlayacağım.
Nedenmiş o?
Bende odun var çünkü.
Kaç stack var? Oha, yeter o kadar.
Yeter mi? O zaman toplama.
Yeter yeter, ben gitmeyeyim.
Hemen bunları böyle dönüştürek.
Ben şey yapayım. Ben koyun kasayım bulabilirsem.
Aynen yatak yapacağız bugün.
Yapabilirsek.
İyi, ben yaparım. Sen sıkıntı etme orayı. Bunu da buraya koyduk. Bunu aldım buraya bir koydum.
<laughs> Sabah ben halı sahada herkese bunu alım bir bunu alım bir buraya kaydım.
Hadi. Allah. Bugün balta falan yapacağım kendime taştan. Yani taş toplayacağım ben. Ya bu ne ya? Şey koyup duruyorum buraya.
Ya.
İkinci katı camlı yapalım. Camlı yapmayalım ya. Cama hiç gerek yok şimdi.
Niye?
Şimdi. İlk önce kömür lazım. Onu öbür videoda yaparız. Tamam mı? Kömür lazım. Kumu buluruz.
Kum burada zaten.
Aynen. Bir kömür lazım.
Gözümün mağara var karşıda.
Git o zaman kömür topla.
Kazma verirsen.
Yap. Odunun yok mu?
Yok.
Allah Allah. Topla. Bu niye yok ya?
Crafting table nasıl yapacağım?
Var. Evde.
Senden yaparız. Seni alım bir buraya bir kaydım.
Geri gir. Efe oyundan attı.
Seni alım bir buraya bir kaydım.
İndim. Arkadaşlar bu arada 20 abone özel GTA San Andreas gelecek. O yüzden abone olmayı unutmayın.
Hemen şöyle.
Yarın ben kendi kanalıma sürpriz konuk çağıracağım.
Efendim kanalına abone olmayı unutmayın. İsmini öbür videoda söylerim. İsmini değiştireceğiz çünkü.
Çünkü bir türlü bulamıyoruz arkadaşlar. Yazıyor yazıyor bu çıkmıyor. Değil mi?
Evet. Şimdi bunu bak. Şimdi Efe kömür topla acil. Koş.
Ben nasıl koşayım?
Böyle koşma tuşuna bas koş.
Ya da oyuna girmedi.
Gir. Şöyle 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 şöyle. Girdin mi şimdi? Girdin mi?
Geliyor.
Bakayım girmiş. Artık bir sıkıntımız yok.
Heh.
Çabuk git kendine balta yap odundan ve git kömür kas. İlk önce taş kas, sonra taştan biraz taşı bayağı kas, sonra taştan balta yap. Git kas sonra kömürü. Burası iyice karanlık oldu. Evin bizim şey tarafı burası galiba. O yüzden nereye koyayım? Buraya koyayım.
Ben elimle kasarım.
Ne?
Odunu.
Kömür kazamazsın ama.
Allah Allah. Kömür kazamaz mıyım?
Elinle kazamazsın.
Kömür elimle kazmayacağım zaten ya.
Nasıl kazacağım?
Elmas bulsam benim bu arada.
Senin olsun. Sıkıntı yok bizde.
Elmas bulursam.
Senin olsun. Ben şu an kendime bir tane yatak yapabiliyorum.
Ama yapma.
Niye yapayım oğlum?
Bana da yap çünkü.
Topla da yapayım. Bir şey olmaz ya, yağmurdan mı korkuyorsun?
Akşam o zaman anlayacağız.
Efe git çabuk koyun topla ben. Ben ağaç top, ben odun yap. Ben hemen kömür kasmaya gidiyorum. Sen git koyun bul.
Bir tane.
Hemen şuradan bir balta yapalım. İlk önce çabuk yapalım. Sonra buradan da balta. İki tane yapayım da. Yedekte olsun.
Birisi benim de.
Allah nereye kırdık? Bir tane buldum koyun.
Kes.
Ondan kesin zaten.
İki çıksa oluyordu bu arada.
Ha, çıkmıyor işte, git bak şuralarda oluyor. Koyun ara. Ben de gidiyorum abi. Şurada hakikaten.
Bende bir tane var. Son bir tane kaldı. Bir tane bulursak bitiyor.
Işık yok. Bir şey de ışık yok.
Hı.
Tamam.
Abi. Bir şey söyleyeceğim.
Oha, bu maden bayağı derin, lav falan var.
Aa, koyun buldum.
Alanda
Bitti. Yatak yapabiliyoruz.
kaç tane var?
Ben de şu an iki tane olacak bu koyunu kesersem.
Tam sıkıntı yok o zaman. Şimdi ya benim şey bulmam lazım şuraya. Kömür. Arkadaşlar bir şey de gözükmüyor ki. Bak.
Ev alımına göre kaydım.
Sıçtık. Sıçtık var da.
Neden?
Düştüm çünkü.
Neye?
Buraya. Nasıl çıkacağım?
Ben bilmem.
Bizim öğreteceğim bakın çıkmıyor. Nasıl çıkarız artık?
Bu arada ip alacağım ben. Bedavaya.
At mı yapacağım ya? Bu arada eğerin nereden olduğunu buldum. Eğer sandıklardan çıkmış arkadaşlar. Mesela madene falan gidince sandık bulursak eğer çıkıyormuş. İnşallah iki tane buluruz. Bir de şey çıkıyor Efe. Mesela balık tutuyoruz ya.
Hı hı.
Oltadan eğer çıkıyor ya.
Hı hı.
O da işe yarar.
Bu arada olta yapmayı unutmayın.
Şeyler var.
Ne?
Yünleri.
Şurada da iki tane koyun gördüm bu arada.
Gerek yok, gerek yok. Gerek yok zaten.
Ben valla koyunu alıyorum. İpe bağlıyorum bu arada. Koyunu. Bir tanesini bağlamıyor.
Buradan bunu alalım.
Bağla.
Bağladım.
Ay kasıyor.
Kesmiş gibi. Efe ne yapacağım konu? Bir tek crafting'i de kıralım. Artık benim çünkü ben bulmuştum. Ben yapmıştım yani. Peki ne yapsın?
Var ki.
Nerede?
Ben
Şuradaki mi diyorsun? Oradakini mi diyorsun? Artık yok, o benim artık.
Hayır.
Zaten benim de.
İçeriye koyun sokabilir miyim kendimi?
Sokamazsın.
Hayır.
Dışarıda dur. O zaman mı?
Duramaz çünkü çit yok.
O zaman sal gitsin, ne yapacaksın sonra?
Bekle.
Bu sandık benim mi?
Yo, öbür taraf senin. Adam hemen güzel tarafa kaptı ya. Benim olan tarafı hemen yok etti. Allah Allah. Şimdi. Oha, bana bu balta ne zaman gelivermiş? Efe uyuyalım mı?
Dur.
Yattım ben.
Tamam dur. Ha?
Arkadaşlar şu olayı bir çözemedim ya. Ben yaratıkları açmıştım. Ortalıkta yaratık diye bir şey yok.
Aynen. Bir daha aç.
Hemen uyuyalım şöyle. Bir dahaki videoda onu çözeriz büyük ihtimal. Ya ben direkt madene iniyorum.
Hı?
Yardırıyorum madene.
Ben de geleyim mi?
Çok sen gelme. Arkada bir tane koyun var. Senindir büyük ihtimal.
Bakayım.
Allah ölüyordum. Oğlum buna her türlü karanlık burası.
Ben de madene gelsem keşke.
Gelme oğlum, kayboluruz.
Niye?
İkimiz de sonra birbirimizi de şey yapamayız.
Ana ben de maden buldum.
Gelme. Kömür buldum ben de. Gel.
Kaç tane?
İyi buldum ben. Bayağı toplayacağım çünkü ikinci kata da ışık yapacağız.
Tamam. Çit yapmayı bilen.
Oğlum yapılıyor kendi kendine şey girince. Yapılmıyor mu? Yapılıyor ya.
Bunu aldım buraya bir kaydım.
Bunu da kırayım.
5 dakikalık sayın bir yere gidersen seni öldürürüm. Hemen bir tane yapıyoruz. 3 tane.
Hem level kasmış oluyoruz. Hem de kömür.
Nasıl? Koyun aldım bir tane. Bir tane at bulursam alacağım. Sandık bulursun belki. Değil mi?
Yap Allah Allah.
At mı yapılıyor sanki?
Eğer bulsan atı şey yaparsın, bulursun. Ha, at her yerde geziyor zaten ya, kör müsün?
Gözükmüyor. Onlara.
Allah Allah.
Gözükmüyor ama.
Hı hı.
Allah Allah. Oğlum bizim ev nereye gitti?
Buradaki
Tepenin arkasına gizlenmiş ev.
at yok bu arada. Benim koyunu görüyor musun?
Şöyle bir tane daha koyun var. Öldürdük.
Niye?
Ne yapalım oğlum? Aç mı kalalım?
Bende et var.
Ah. Gerisi de midemize inmesin, chest'e insin, değil mi?
Hı hı.
Şimdi ben de bir tane şey var zaten.
Bu arada benim şarjım ende.
Sıkıntı yok. Bunu alacağım.
Buraya bir koyacağım.
Buraya koyduk bunu. Ondan sonra bir tane daha yapalım.
Allah.
Bir tane yapınca 4 tane geliyor direkt zaten.
Nerede? Sesi duydun mu?
Şimdi arkadaşlar bunu da alalım. Allah yemek yedim. Bunu kır. Bunu da kır. Sana bir gidelim. Taşındık be. Artık evden uzaktayız arkadaşlar. Çok da olmasa da yani uzaktayız sonuçta. Uzakta olduğumuza şükredelim falan, değil mi?
Niye?
İyi, yanlış koydum. Kıralım. Yatak.
2 saattir at arıyorum, at yok.
Chest. Bu. Tamam.
At bulursan bana haber ver. Sen madene git. Eğer bulursun.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.